Herkese merhaba, ben diyetisyen Ayşe Tuğba Şengel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Videomuzun konusu ayda 5 kilo nasıl verilir? Biliyorsunuz ki ayda kaç kilo vermek üzerine çok fazla soru işareti var. Herkes bir an önce kilolarını halletmek istiyor ve hızlı hızlı kilo vermek istiyor. Ama bunun en sağlıklısı ne? Biraz bugün bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün bize dediği ayda 2 ile 4 kilo arası vermemiz sağlıklıdır der. Çünkü vücudumuz çok fazla şoka girmeden, metabolizmamızı yavaşlatmadan zayıflamak vücudumuz için daha sağlıklıdır. Ve her zaman bu verdiğimiz kilonun geri dönüşü biraz daha zordur. Dolayısıyla ayda 2-4 kilo vererek daha uzun sürelerde kilonuzu verebilirsiniz ve bunun daha sağlıklı olduğunu söyler. Ama gel gelelim kilo problemi yaşayan kişiler bu kadar az kilo vermeyi hiçbir zaman istemezler ve biraz daha fazla olmasını ümit ederler. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün dediği gibi ayda 2 veya 4 kilo vermek bana göre de evet biraz yavaş. Ama biz bunu genel olarak kişiye göre ayarlıyoruz. Bazı danışanlar diyor ki hocam ben daha fazla yemek yiyerek daha yüksek kalorili diyetlerle biraz daha yavaş kilo versem sıkıntı olmaz. Kimisi de diyor ki hocam ben biraz daha fazla kilo vermek istiyorum çünkü zaten kilolarım çok fazla, artık beni rahatsız etmeye başladı. Bunun için de tamamen kişiye göre davranıyoruz. Bir de şunu ayırt edebiliyoruz. Eğer kişinin kilosu 80, 90, 100 ve bunun üzerinde bir kilolardaysa yağ oranı daha çok olduğu için tabii ki bu vücutlar biraz daha hızlı kilo verebiliyorlar. Önemli olan burada yaptığınız diyetlerdir. Eğer sağlıklı bir diyetle ayda 7-8 kiloya kadar veriyorsanız bu sizin vücudunuza bir zarar vermeyecektir. Bunu tabii ki aynı zamanda sporla da desteklemek lazım. Ama kendimizi aç bırakarak, şok diyetler yaparak neredeyse 500-700 kalorilerde, daha doğrusu 1000 kalorinin altında kalori bir diyet yaptığımızda, kalori aldığımızda böyle zayıfladığımız kilolar hiçbir zaman yağlardan gitmez tam anlamıyla ve bu kilolar daha sonra tekrardan kolay bir şekilde geri gelecektir. Yani kalıcı olmayacaktır. O yüzden şok diyetlerle de fazla kilolar vermek hiçbir zaman tercih edilmez. Bu yüzden biz her zaman diyoruz ki ortalama bir kilo diyelim, ayda 5 kilo olsun. Eğer bir kişinin kilosu daha fazlaysa 7-8 kilolara kadar çıkabilir. Bunun için de ayda 5 kilo nasıl verilir, sağlıklı mıdır? Bugün biraz da bundan bahsetmiş olacağım. Şimdi biraz genel anlattım, biraz karıştı ama siz de anlarsınız ki tabii ki kilo oranları burada çok değişken. Kimi 80 kilo, kimi 90 kilo ama Ayda 5 kilo nasıl vereceğimizden bahsedeceğim ve bu bizim için de gerçekten sağlıklı bir rakam olacak. Yani ne az vermiş olacaksınız ne de çok vermiş olacaksınız ve vücudunuz çok fazla sarsılmayacak. Çok fazla diyet yaptığınızda aslında anlamamış olacaksınız. Bu koşulda verdiğimiz zaman vücut da anlamadığı zaman metabolizma da çok fazla etkilenmediği için daha kalıcı olarak verebileceğiz bunu. Şimdi biz ayda 5 kilo vermek için nelere dikkat edeceğiz? Size 8 tane öneride bulunacağım. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi geldik birinci önerimize. Birinci önerimiz şu yönde. Çok hızlı kilolar vermeyeceğimiz için vücudumuzda çok sarsmayacağız. Genelde diyette yapılan en büyük yanlış nedir? Hemen ekmeği kesmektir. Dolayısıyla biz burada ekmeği kesmiyoruz. Dikkat edeceğimiz şey birinci öneri olarak ana öğünlerde 1-2 dilim ekmek yiyebiliriz. Yani kahvaltıda bir dilim, öğlen bir dilim, akşam bir dilim ekmek yiyebiliriz. 2 dilim örneğini neden verdim? Şimdi bu videoyu bir sürü kişi izliyor. Örnek veriyorum, 100 kilo bir kişi izliyorsa 2 dilim ekmek olarak öğünlerini tercih edebilir. Sıfırlamıyoruz. Sıfırladığımız zaman biraz daha hızlı kilo kaybediyoruz ve daha fazla sudan kastan veriyoruz ve günlük enerjimiz çok düşüyor, bizi çok yoruyor. O yüzden 1-2 dilim ekmeği mutlaka öğünlerimizde tüketiyoruz. Şimdi ekmeği 1-2 dilim yiyoruz dedik. Bunun devamında çorba ve makarna grubu varsa eğer, yine çok hızlı zayıflamayı istemediğimiz için, yani ayda 5 kilo bize yeterli olduğu için ne yapacağız? 3-4 kaşık bulgur pilavı, pirinç pilavı veya makarna yiyebiliriz. Veya bir kase çorba içebiliriz. Bunlar aynı grup olduğu için diyelim ki öğlen yemeğinde bir dilim ekmek koydum. Çorbayı kaldıracağım. Pilav makarna grubunu kaldıracağım. Yani bunun üçünü aynı anda istemiyorum. Ana yemeğim var, yoğurdum var. Ya bir dilim ekmeğim olacak, ya çorbam olacak ya da pilav makarnam olacak. Yani 3 gruptan bir tanesini tercih ediyorum ki vücuduma fazladan kalori almayayım. Ama bu oranda bir karbonhidrat grubu da seçeyim ki çok fazla acıkmamış olayım. En fazla buna dikkat edeceğiz. Geldik ikinci önerimize. Biz genelde zayıflama döneminde yemekleri ayırıyoruz. Et yemekleri veya sebze yemekleri olarak. Gün içerisinde iki ana öğün yemek tercih ediyorsanız eğer, bir tanesinde et tercih edelim, bir tanesinde sebze tercih edelim. Bu yemekleri bir tabaktan fazla tercih etmeyelim. Bir tabak dediğim şey nedir? Öğlen yemeğinde sebze yemeği yiyeceksem 8-10 kaşık kadar yiyebilirim. Dolayısıyla ne olacak? Akşama et yemeği kalacak. Et yemeği de kendi el büyüklüğünüzü geçmeden et tercih edebilirsiniz. Örnek bir tavuk olabilir. İşte buna göğüs eti olabilir veya bir bonfile biftek olabilir. Kendi elinizin boyutunda tercih ediyoruz. Yani küçük bir tabağı aşmadan bir porsiyon tercih etmiş olacağız. Bu şekilde en azından öğünlerimizi düzenlemiş olacağız ve ana öğünlerimizi düzenlediğimiz zaman da ne olacak? Gün içerisinde ekstra kalori almamış olacağız. Geldik üçüncü maddeye. Ana öğünlerimize mutlaka birer kase yoğurt ekleyelim. Yoğurdun biliyorsunuz hem tok tutucu özelliği vardır hem de kan şekerini dengeler Aynı zamanda yağ yakımını da hızlandırır. O yüzden ne yapacağım? Öğlen yemeğine bir kase yoğurt, akşam yemeğine de bir kase yoğurt koyacağım. Tabii şunu soranlar olacaktır, ayran olabilir mi? Ayran da tercih edebilirsiniz. Bir kase yoğurt yerine 2 bardak ayran da tercih edebiliriz. Mutlaka ana öğünlerimize yoğurtlarımızı ekliyoruz. Geldik dördüncü önerimize. Biliyorsunuz diyetisyenler her zaman ara öğün yapmanızı istiyor. Bunun nedeni de nedir? Ara öğünler yaptığımız zaman bir sonraki öğünde, yani bir sonraki ana öğünde daha az kalori almamızı sağlar. Bu şekilde de gün içerisinde daha az kalori aldığımız için de daha kolay bir şekilde kilo verebiliriz. Aynı zamanda kan şekerimizi de dengeler. Bu şekilde de canımızın tatlı çekmesini de azaltacaktır. Dolayısıyla ne yapalım? Gün içerisinde 2-3 tane ara öğün ekleyelim. Bu ara öğünlerde de ne tüketebiliriz? Özellikle meyve olabilir. 2-3 tane ceviz olur, 10-15 tane badem fındık olabilir veya bir kase yoğurt olabilir veya bir bardak süt olabilir gibi bu tür ara öğünleri mutlaka diyetimize ekliyoruz. Örnek bir tanesi saat 3-4'e ekledik. Bir tanesini de akşam yemeğinden sonra saat 9'a ekledik. Ne olacaktır? Bu şekilde metabolizmamızı hızlandıracağız ve kolay bir şekilde kilo vereceğiz. Beşinci maddemiz, bunu artık hepiniz biliyorsunuzdur ne kadar etkili olduğunu ve vücudumuza maalesef ne kadar büyük zararı olduğunu. Ne yapacağız? Abur cuburdan tatlı türü, yani basit şeker, rafine şeker içeren tüm besinlerden uzak duracağız. Bunlar da genellikle tatlı, pasta, kek, abur cubur türü besinler oluyor. Bu tür besinleri inanın ki kestiğiniz zaman bile 2-3 kilo kendiliğinden gidecektir. Bu tür besinler yağ dönüşmesinin yanında vücudumuzda aynı zamanda su da tutar ve vücudumuzu, bağırsaklarımızı şişirir. O yüzden bu tür besinleri bir aylığına kestiğiniz zaman göreceksiniz ki 2-3 kilo bile kendiliğinden gitmiş olacaktır. Geldik 6. önerimize. Bazı günler kendinizi çok aç hissetmediğiniz zaman, iyi hissettiğiniz zaman akşam yemeğini kaldırabilirsiniz. Onun yerine de yağ yakan bir yoğurt kürü koyabilirsiniz. Zaten kanalımda biliyorsunuz bir sürü metabolizma hızlandırıcı, yağ yakıcı yoğurt kürü var. Bu tür besinler de metabolizmayı hızlandırdığı için sizin en azından ayda birkaç kilo daha fazla kilo vermenize yardımcı olacaktır. Örnek veriyorum, haftada 2 kez yaparsak bir ay içerisinde 8 kez yaptığımız zaman ayda 1-2 kilo daha fazla vermenizi sağlayacaktır. Bu tür tariflerin biliyorsunuz hem metabolizma hızlandırma, hem tok tutma, hem yağ yakma özelliği var. Bazı kişilere zor geliyor olabilir ama 2 gün yaptığınız zaman inanın çok kısa sürede bitecektir ve sizi de zorlamayacaktır. Bu tür tarifleri akşam öğünlerinize çok aç hissetmediğiniz günlerde koymanız kilo vermenizi hızlandıracaktır. 7. önerimiz, su içmeyi mutlaka ihmal etmeyelim. Genelde biliyorsunuz ki birçok danışan, kilo problemi yaşayan kişiler veya birçok kişi gün içerisinde asla su içmiyor.
Ya unutuyor ya suyun tadını sevmiyor. Su içmek biliyoruz ki gün içerisindeki iştahımızı gerçekten baskılayacaktır ve metabolizmamızı hızlandıracaktır. Yani siz günde 2 litre su içtiğiniz zaman gün içerisinde %5-10 daha metabolizmanız hızlanır ve o gün içerisinde kendinizi daha tok hissedersiniz. Bu şekilde de ayda yine 1-2 kilo fazladan vermenizi sağlayacaktır. 8. önerimiz, mutlaka gün içerisinde 1 saatlik yürüyüşler yapın. Bunu diğer videolarımdan da biliyorsunuz, o kadar fazla söylüyorum ki. Çünkü ben de danışanlarımda etkisini görüyorum. Yürüyüş yapan danışan bir ay içerisinde 6, 7, 8 kilolara kadar çıkıp verebilirken yürüyüş yapmayan kişiler daha böyle 3-4 kilolarda gerçekten kalıyorlar. Eğer bir ay içerisinde en az 5 kilo vermek istiyorsak mutlaka kardiyo türü bir spor yapmalıyız. Şu dönem biliyorsunuz koronadan dolayı spor salonlarından korkuyoruz ama ne yapabiliriz? Hem açık havada yürüyüş yaparız, hem psikolojimize iyi gelir, hem metabolizmamızı hızlandırır, yağ yakımını hızlandırır ve bir ay içerisinde de en azından birkaç kilo daha fazladan kilo vermemizi sağlayacaktır. Şimdi ayda 5 kilo vermek için genel yapmanız gereken önerilerden bahsettim. Evet, bunlar biraz daha genel kaldı ama uyguladığınız zaman göreceksiniz ki hem tok tutmanızı sağlayacak hem de kilo vermenizi hızlandıracak önerilerdir bunlar. Yine de eğer herhangi bir hastalığınız varsa, böbrek hastalığı olabilir, şeker hastalığı olabilir, emziren bir kadın olabilirsiniz, gebe olabilirsiniz. Bunun için mutlaka kendi diyetisyen ve doktorunuza danışmanızı öneriyoruz. Şimdi bu 8 tane öneriden bahsettim. Yine de bunun yanında bazı kişiler benden danışmanlık almak isteyebilirler. Bunun için de ceptediyetisyen.com'a girebilirsiniz. Orada diyet planları ve özellikleri var. Onları inceleyebilirsiniz. Veya telefonunuza Google Play Store'dan veya App Store'dan Cepte Diyetisyen uygulamasını indirebilirsiniz. Orada da diyet planlarını inceleyebilirsiniz. Bunun için dikkat etmeniz gereken nokta şu. Diyet planı talep ettiğiniz zaman lütfen sağlık problemleri var mı, kabızlık problemi var mı, beslenme saatleriniz, yemediğiniz besinler, yediğiniz besinler, mutlaka bunları doldurmanızı istiyorum. Ben size bir mesaj gönderiyorum ve o mesaj üzerinden sizle konuşuyoruz ve ona göre listenizi oluşturuyorum. Otomatik bir liste değildir. Bir de diyet planı talep ettikten sonra lütfen cep telefonu numaranızı yazmayı unutmayın. Bazen mesajlarıma dönmeyenler oluyor ve ben böyle hazır bir liste göndermek istemiyorum. Bu kişilere ulaşıyorum, telefon numarası varsa ona göre haberdar ediyorum ve tekrardan mesajlaşmaya başlıyoruz. Bu benim için gerçekten önemli. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.